Merhabalar. Bu haftaki konumuz otoplasti, yani kulak estetiği. Kulak estetiği birçok kulak deformitesini düzeltmeyi içerir ama en sıklıkla karşımıza kepçe kulak çıkmaktadır. Kepçe kulak, kulağın olması gerekenden fazla görünmesi, kulağın şekil bozukluğudur. Kulak neden daha belirgindir? Bazen kulağın kafa tabanıyla yaptığı açı biraz fazla olduğunda kulak öne dönük olacaktır. Kulak küçük bile olsa görünür olacaktır. Ya da bu açı normal ya da büyük olsun, kulağı oluşturan kıvrımların yeterince oluşamaması, kulağın düz olması onun yine öne dönük olmasına ya da kulağın şeklinin bozuk olmasına sebep olacaktır. Yine kulak kıkırdağının, kulak deliğinin önündeki konka dediğimiz kulak kıkırdağının büyük olması kulağı öne itecek, kulağın görünürlüğünü artıracaktır. Yani kulaktaki şekil bozukluğu artı kulağın karşıdan bakıldığında fazlaca görünmesi durumunun düzeltilmesi işlemidir. Aslında kepçe kulak bir sağlık problemi değildir. Çünkü duymamızı etkilemez. Ama daha çok estetik ve psikolojik bir sorun yaratır. Evet, kulakların çok belirgin görünüyor olması kadınlarda özellikle saçın toplanmasını engeller. Erkek çocukların da saçlarını kısa kestirmesini engeller. Evet, erişkinken bu kararı verebiliyoruz. Saçımızı uzun kestirebiliyoruz, toplamayabiliyoruz. Ama çocukken bunun farkında değiliz. Dolayısıyla çocukluk travması yaşatmamak adına ebeveynler, çocuğunuzun ameliyat olmasından korkmanızı anlayabiliyorum. Ama küçük çocuklar acımasızdık, biz de öyleydik, acımasızdır ve olanı direkt söyler. Karşıdakini ne kadar incitir, onda ne yaratır düşünmez. Dolayısıyla kulakları kepçe bir çocuğun sürekli kepçe kulak, kepçe kulak, kepçe kulak diye dalga geçilmesi onda gerçekten psikolojik travmalar yaratacaktır. İleride her şey normal olduğunda bile saçlarını toplayamayan, kendini beğenmeyen ya da başka problemleri tetikleyen sıkıntılar çıkaracaktır. Yani sosyal bir problemdir kepçe kulak aslında. En erken ameliyat yaşı 5'tir. Burada önemli olan kulağın gelişimini tamamlayıp tamamlamaması. Hepiniz çocukluk fotoğraflarınıza bakınca dersiniz, bu ne ya, kocamanmış kulaklarım. Ya da çocuğunuza bakarsınız, ay bunun kulakları ne kadar büyük. Neden? Çünkü kulak gelişiminin %85'inden daha fazlasını ilk 5 yılda tamamlar. Sonra kulaklarımız büyümeyi bırakır, kafamız biz büyümeye devam ederiz. Sonra erişkin yaşa geldiğimizde, aa kulaklarım normal, küçükken kocamandı deriz fotoğraflarımıza baktığımız zaman. Yani kısacası ameliyat için 5 yaşını doldurmuş olmak yeterli. Bu da bize ne sağlıyor anne babalar? Çocuklarınızı sosyal ortama, yani okul ortamına girmeden bu problemden kurtarabilirsiniz. Ameliyat olması sizi endişelendiriyor ama gerçekten basit bir ameliyat. Getirileri ameliyatın yaratacağı risklerden daha fazla olan bir ameliyat olduğu için ben öneriyorum. Aslında son derece basit bir ameliyattır.
Ameliyat diyoruz ama lokal anesteziyle hastane ya da klinik koşullarında yapılabilir. Kulak arkasından yapılan minik bir kesiden yapıyoruz. Ama çocuk hastalarda tabii ki bunun bilincinde olmayacakları için onlara genel anestezi veriyorum. Çocuklarda yaptığım tüm işlemleri basit de olsa sedasyon ya da küçük bir genel anestezi yapmak lazım. Çünkü bu sefer de ameliyatın psikolojik travmasını yüklememek lazım onlara. Ama erişkinlerde lokal anestezi yeterli. Ameliyat da ameliyat sonrası süreçte son derece basittir. İlk 2-3 gün bandaj takıyorum, gazlı bezler, kremler, bantlar oluyor ama 2 günden sonra o bandajları açıyorum ve sizin günlük hayatta kullanabileceğiniz sporcu bantlarını kullanmanızı öneriyorum. Bu sayede sosyal hayatınızda ameliyat olduğunuz anlaşılmayacak, bol bol fular ya da sporcu bandı takıyor olacaksınız. İlk bir hafta 10 gün sürekli 24 saat takmanızı rica ediyorum. Bir haftadan sonra oluşturduğumuz dikişler kulağın yeni şekli oturup güçlenene kadar kulağı desteklemek lazım. Evet, gün içerisinde koruyabiliriz ama özellikle gece yatarken o desteğe ihtiyacımız var. Çünkü yastıkta yanlış yatmamız, kulağımızın bükülmesi dikişlerin açılmasına ya da yaranın kötü iyileşmesine sebep olabilir. O yüzden 3-4 haftaya kadar da özellikle geceleri sporcu bandımızı takmaya devam ediyoruz. Eğer doğru hastada doğru tekniği seçersek elbette açılmayacaktır. Burada tek önemli olan doktorun tekniği değil tabii ki. Ameliyat sonrasında hastanın da kurallara uyması, bandı takıp takmaması ya da bazı hastalarda bu kulak kıvrımlarının oluşturulduğu dikişlerden sonra oluşan ödem için yapılması gereken masajlar vardır. Bunların yapılıp yapılmaması çok önemli. Açılır mı? Olabilir. Nasıl açılır? Bir örnek verecek olursam mesela çok sert bir kıkırdağı var insanın. Onu dikişlerle şekillendirmeye çalışıyoruz. Çocuklarda bu söz konusu değil. Onların zaten kıkırdakları çok yumuşak ama büyüdü, erişkin hale geldi ve artık şu kulaklarımı yaptırmak istiyorum dedi. Ve taş gibi kıkırdaklar var. Tabii ki dikiş tek başına yetmeyecektir. Kulak kıkırdağı o kadar güçlü ki açılmaya ve eski haline dönmeye çalışacaktır. O yüzden burada dikişi atmadan önce kıkırdağı yumuşatmak lazım. Kıkırdağı törpülemek, inceltmek ve bükülebilir hale getirmek lazım ki hem bükülsün kolayca hem de dikiş sabitlesin. Bu bir örnek. Bir sürü sebep var. Yani kulağın sadece kepçe olması, arkadan gelecek dikiş, arkadaki açılanmanın büyük olmasına bağlıysa o açılanmayı kulağın şiddetine göre bazen bir dikiş arkada tutar, bazen 3 dikiş tutar. Yani burada da teknik değil aslında hastanın problemi ve bu probleme göre yol almak var. Dolayısıyla doktor kurallara uygun cerrahi yapar, hasta da sonrasında kendisine iyi bakarsa açılma söz konusu olmayacaktır.
Ola ki oldu, düzeltmesi son derece basit. Bunu da çok fazla büyütmemek lazım. Başlangıçta da söylediğim gibi kepçe kulak problemi sağlık problemi değildir, estetik ve psikolojik bir problemdir. Dolayısıyla lütfen anne babalar, bu bir sağlık problemi değil, aman ne olacak demeyin. Çocuklarınızı okul çağına gelmeden önce bu sorundan kurtarın. Kepçe kulakla ilgili genel bilgilendirmeyi yaptım. Ama aklınıza takılan daha ayrıntılı sorular varsa, benim çocuğumda kepçe kulak yok ama şu var, benim çocuğumda şu da var diyorsanız sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.